Hocam bir zarf seçer misiniz?
Seçelim Ramazan. Şu maviyi seçtim.
Günde kaç saat online oluyorsunuz?
Ortalama 1,5 saat, 90 dakika diye tahmin ediyorum.
Ya o 1,5 saat içinde hangi uygulamalarda daha yoğun oluyorsunuz?
Yani iş gereği daha çok birinci derecede WhatsApp, ikinci derecede haberler, üçüncü derecede de köşe yazıları okurum ben günlük.
Parmak izi ve yüz tanıma kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
Peki. Parmak izi ve yüz tanıma verilerinizin bir yerde depolandığını düşünüyor musunuz? Bunun hakkında bilgileriniz nelerdir?
Yani kullanıldığı zaman mutlaka bir yerde depolanıyor.
Sizce güvenli mi?
Hayır, güvenli değil.
En çok kullandığınız emojiler neler?
Daha çok el ve yüz ifadelerini kullanıyorum ben. O klasik WhatsApp'ın klasik emojilerini kullanıyorum.
Peki, sağ olun hocam. İnternetsiz bir durumda veya ortamda nasıl hissederdiniz?
Zihnim daha boş ve daha dingin olurdu. Çünkü çok meşgul ediyor.
Yararlı mı olurdu sizce, zararlı mı olurdu bu durum sizce?
Yararlı olduğu yerler de vardır, zararlı olduğu yerler de vardır. Doğru kullandığımız zaman yararlı ama yanlış kullandığımız zaman ise maalesef kar zarar dengesinde zararı daha yüksek diye düşünüyorum.
Evet, bir başka sorumuz. İnternet üzerine duyduğunuz haberlere hemen inanır mısınız yoksa araştırır mısınız?
Hayır, her zaman için ben bu internette de gördüklerimizin, duyduklarımızın araştırmadığımız sürece önemli bir kısmına inanmamız gerektiğine ben hemfikirim.
Yakınlarınızın bilmediği gizli bir hesabınız var mı sosyal medya üzerinde?
Hayır, yok. Çünkü ben sosyal medyada hiçbir şeyin gizli olmadığını biliyorum. İki kişinin bildiği sır değildir ilkesinden hareketle sosyal medyada gizli herhangi bir iş ve işlemin olmayacağına inanıyorum.
Röportajımız bu kadardı. Cevaplarınız için teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Günde kaç saat online oluyorsunuz hocam?
Ortalama bir saat diyelim.
En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Daha çok işimiz gereği WhatsApp.
Genelde telefonunuzu yüzde kaçtayken şarja takıyorsunuz?
%20-30 diyelim.
Yazışmalarınızda imla kurallarına dikkat ediyor musunuz?
Paylaştığım yere göre değişiyor. Eğer arkadaş ortamındaysa çok dikkat etmiyorum ama veli grubu ya da resmi olarak bir şey paylaşıyorsak dikkat etmeye çalışıyoruz.
İnsanlara düşüncelerinizi konuşarak mı daha iyi anlatırsınız, yazarak mı?
Ben konuşarak.
Yanlışlıkla görsel ya da mesaj attığınız oldu mu?
Elbette ki oluyor dönem dönem.
Bizimle paylaşabilir misiniz?
Yani bazen sınıf grubunda paylaşacağım bir şeyi öğretmenler grubunda paylaşabiliyoruz ya da tam tersi olabiliyor.
Anladım hocam, sağ olun.
Ben geri alayım seçtiğiniz zarfı.
Evet. İlk sorumuz, günde kaç saat online oluyorsunuz? Bizde kullanım raporunuzu paylaşır mısınız?
Evet, az önce baktık. Ortalama 3 saat çıktı.
3 saat.
Bunun büyük bir çoğunluğunu telefon görüşmesi ve WhatsApp yazışmaları oluşturuyor.
Evet. Bir sonraki sorumuz. Önemli bir konuyu mesajlaşarak mı yoksa arayarak mı konuşursunuz?
Yani konunun içeriğine göre değişir tabii ki bu.
Dur.
Yani ulaşabileceğim bir öğretmen arkadaş ya da öğrenci ise yüz yüze konuşmayı tercih ederim.
Hmm. Fotoğraflarda filtre kullanıyor musunuz hocam? Bir fotoğraf attığınız zaman sosyal medya hesaplarına.
Büyük çoğunluğunda kullanmıyorum.
Ailenizin sosyal medya hesabınızdan engelliyor musunuz ya da kısıtlıyor musunuz?
Hayır, kesinlikle. Sosyal medya hesaplarında genelde ailem var.
Çok iyi. Herhangi bir uygulama ve benzeri indirirken kullanım koşullarını okuyor musunuz?
Tabii ki.
Tabii ki. Şaşırtıcı hocam. Gün içinde en çok hangi vakitte telefonunuz elinizde oluyor?
Genelde mesai saatlerinde.
Eve gittiğiniz zaman kullanmıyorsunuz telefonunuzu.
Eve gittiğimde çocuklarla vakit geçirmeyi tercih ediyorum.
Peki hocam, sorularımız bu kadardı. Cevaplar için teşekkürler.
Ben teşekkür
Şimdi akıllı telefon kullanımı ve sosyal medya ile ilgili bir anketimiz var. Bir tane zarf seçeceksin.
Araba çıktı.
Evet. Günde kaç saat online oluyorsun? Söyle bakalım.
Sosyal medyada yaklaşık 1,5 hocam. Üç vardır ya.
3 falan vardır. Peki en çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsun?
En çok Instagram, YouTube, Snapchat falan hocam.
Oyun olarak?
League of Legends mobil.
Mobil, ha, League of Legends. İnternet üzerinde duyduğun haberlere hemen inanır mısın?
Hayır.
Parmak izi ve yüz tanımlama kullanıyor musun?
Yüz tanımlama var da parmak izi pek tercih etmiyorum hocam.
Peki sence bu bizim parmak izi ve yüz tanımlama verilerimiz bir yerde depolanıyor mu?
Onu hocam girdiğiniz siteye göre değişir bence.
Bilimler tarafından. Yakınlarınızın bilmediği gizli bir hesabınız var mı?
Yok, tek bir hesap.
En çok kullandığın emojiler. Yani pozitif, negatif mi, nötr mü kullanıyorsun? Ya da simge, şekil mi kullanıyorsun daha?
Genelde pozitif atarım. Genelde pozitif atarım hocam.
Pozitif atarsın. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Merhaba.
Şimdi zarf seçer misiniz?
Ne için?
Sizinle röportaj yapmak istiyorum.
Ne var bunların içinde?
Telefon kullanımı ile ilgili röportaj.
O zaman şunu seçelim.
Soruyorum. Günde kaç saat online oluyorsunuz? En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Yaklaşık 10 saat falan internette takılıyorum. Çok büyük bir bağımlıyım. Instagram, Twitter, Facebook.
Diğer sorumu soruyorum. İnternetsiz bir durumda, ortamda nasıl tutacaksınız?
Yaşayamam. Yaşayamam. Kesinlikle yaşayamam.
Yaşayamazsınız.
Asla. İnternet hava gibi, su gibi böyle bir şey yani.
Sosyal medyada hiç dolandırıldınız mı?
Çok şükür böyle bir hataya düşmedim. Neden? Paramız olmadığı için zaten dolandırılmak gibi bir imkanımız olmuyor. İnşallah bir gün bizim de paramız olursa biz de o hazzı yaşamak istiyoruz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Diğer sorumuz, yakınlarınızın bilmediği gizli bir hesabınız var mı?
Şimdi hanım bu röportajı izleyeceği için, kendisi de burada olduğu için bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Diğer sorumuz, parmak izi ve yüz tanımlama kullanıyor musunuz? Parmak izi ve yüz tanımlama verileriniz bir yerde depolandı mı?
Parmak izimden açabiliyorum telefonu. Yüz iziyle ilgili bazen şey yapabiliyor, tanımayabiliyor beni. Ya bugün bunun şeyini yaptık. Yapay zeka ile ilgili bir tartışmaya girdik. Hani ben kendimi gösteriyorum. Telefonu çalmaya falan çalıştığımı tespit ediyor telefon. İşte bilgisayarda bir şey. Hani o yüzden kullanmıyorum yüz tanımayı. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Kolay gelsin.
Bizimle bir röportaj yaptığınız için sağ olun.
Bir röportaj yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Buradan bir zarf seçer misiniz? Genelde kaç saat online oluyorsunuz?
3 saat.
En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Telegram.
Gün içinde en çok hangi vakitte telefonunuzu elinize alıyorsunuz?
Akşam. 19-20-21 gibi.
Anladım. Herhangi uygulama, oyun ve benzeri indirirken kullanım koşullarını okur musunuz?
Çok az.
Önemli bir konuyu mesajlaşarak mı, arayarak mı anlatmayı tercih edersiniz?
Yazarak.
Anladım. Ailenizi sosyal medya hesabınızdan engelliyor musunuz ya da kısıtlı içerik?
Çocuklarımı kısıtlıyorum.
Anladım. Fotoğraflarda filtre kullanıyor musunuz?
Hayır.
Teşekkürler, röportajımız bu kadardı.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Zarfımız var. O 5 farklı zarftan birini seçer misiniz?
Tabii.
Günde kaç saat online oluyorsunuz?
Bakalım. 42 dakika.
Peki. En çok hangi uygulamada çevrimiçi oldunuz?
Instagram.
Tamam. Genelde telefonunuzu yüzde kaçta şarja takarsınız? Yanlışlıkla görsel ya da mesaj attığınız oldu mu? Bizimle paylaşır mısınız?
Evet olmuştu. Bir arkadaşımla dışarı çıkmıştık. O günkü fotoğrafları arkadaşıma atmak yerine yanlış arkadaşıma atmıştım. Buydu yani.
Peki daha kötü bir şeyiniz oldu mu?
Hayır.
İnsanlara düşüncelerinizi konuşarak mı anlatırsınız yoksa mesajlaşarak mı?
Konuşarak.
Yazışmalarınızda imla kurallarına uyuyor musunuz?
Uyumaya çalışıyorum ama noktalama işaretlerine pek uyduğum söylenemez.
Peki emojiler koyuyor musunuz sonuna?
Arada bir. Kafi düzeyde.
Peki teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yapabilir miyiz?
Yapalım.
Bu zarflardan birini seçmenizi istiyorum.
Günde kaç saat online oluyorsunuz?
3-4.
En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Instagram, YouTube.
Gün içinde en çok hangi vakitte telefonunuzu elinize alıyorsunuz?
Akşam, gece.
Herhangi uygulama, oyun ve benzeri indirirken kullanım koşullarını okur musunuz?
Yok.
Önemli bir konuyu mesajlaşarak mı, arayarak mı anlatmayı tercih edersiniz?
Araya.
Ailenizi sosyal medya hesabınızdan engelliyor musunuz?
Yok.
Fotoğraflarda filtre kullanıyor musunuz?
Evet.
Röportaj için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, sizinle bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii ki.
Buradan bir zarf seçebilirsiniz.
Hemen yeşil seçiyorum.
Günde kaç saat çevrim içi oluyorsunuz?
1,5, 2.
En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Trendyol alışveriş.
Anladım. Sosyal medyada ne sıklıkla fotoğraf paylaşıyorsunuz?
6 ayda bir.
En son ne zaman selfie çekildiniz?
Selfie çekilmiyorum, sevmiyorum. <laughs>
Sizce şifreleriniz güvenli mi?
Evet, güvenli.
Bütün şifreleriniz aynı mı peki?
Hayır.
Anladım. Telefonunuzu hangisinde ya da hangilerinde kullanmazsınız? A. Sinema, tiyatroda. B. Tuvalette. C. Toplantıda. D. Arkadaşlarınızla. E. Ailenizle. F. Derste. G. Hepsi.
Birden fazla seçenek kullanabilir miyim?
Evet, tabii ki.
Derste ve tuvalette <laughs> kullanmıyorum.
Anladım. Teşekkürler. Mail ya da mesajla gelen linklere kontrol etmeden tıklar mısınız peki?
Yok, kontrol ediyorum.
Telefonunuzu gece uyurken nereye koyuyorsunuz?
Vestiyere koyuyorum, kapının girişine.
Anladım. Sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Size akıllı telefon kullanımı ile ilgili röportaj yapabilir miyim?
Evet.
Bu zarflardan birini seçmenizi istiyorum.
Şunu alayım.
Telefonunuzu gece uyurken nereye koyarsınız?
Saatini, çalar saatini kullandığım için uçak moduna alıp başucuma koyuyorum.
Mail ya da mesajla gelen linklere kontrol etmeden tıklar mısınız?
Hayır.
Telefonunuzu hangisinde ya da hangilerinde kullanmazsınız? A. Sinema, tiyatroda. B. Tuvalette. C. Toplantıda. D. Arkadaşınızla. E. Ailenizle. F. Derste. 9. Hepsi.
Hepsi. Kullanmam.
Sizce şifreleriniz güvenli mi?
Hayır değil. <laughs> Hiç değil.
Bütün şifreleriniz aynı mı?
Yaklaşık aynı. Küçük farklılıklar var sadece.
Sosyal medyada ne sıklıkla fotoğraf paylaşıyorsunuz?
Çok nadir paylaşırım. Özellikle bu Instagram'ın kalıcı fotoğraflarını pek paylaşmıyorum ama hikaye kısmını arada sırada ayda bir kere falan kullanırım. Özellikle kızlarımın önemli bir şey varsa, özel bir şey varsa, özel bir günü öyle kullanırım.
Hı hı. En son ne zaman selfie çekildiniz?
Oo, çok uzun. Hiç hatırlamıyorum bile <laughs> gerçekten. Kendimi çekmeyi çok sevmem çünkü.
Günde kaç saat online oluyorsunuz?
Yani 1-2 saat oluyorumdur ama ders aralarında arada giriyorum. Hani onların toplamı bir saati bulmuş olsa. Evde de işte çocukları uyuttuktan sonra belki bir saat falan vakit geçiriyorum. Yani 2 saati çok geçtiğini sanmıyorum.
Hı hı. En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Instagram'da genellikle.
Peki telefonunuzda kullanım raporu ya da ekran süresi saatine bakabilir miyim?
Bakabilirsiniz.
Mesela bugün 1 saat 6 dakikada.
Evet, aynen.
Hı hı.
Aynen. Yaklaşık 2 saat falan.
Röportaj için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, sizinle bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii ki.
Telefon kullanımı ile ilgili sorular soracağım. Seçtiğiniz bir tane sen seçebilir misin?
Pembe seç. Pembeyi seviyorum.
Şimdi soruları açıp bana verebilir misin?
Hepsini mi?
İlk sorumuz: günde kaç saat online oluyorsunuz? En çok hangi uygulamada kullanıyorsunuz?
Ben 12 saat online'ım. Hep bilgisayar işleri. Evet, bilgisayarda.
Tamam, diğer sorumu soruyorum. Gün içinde en çok hangi vakitte telefonunuzu elinize alıyorsunuz?
Akşam gece 10'da. Evet, gece 10'da en çok fazla o zaman.
Herhangi bir uygulama, oyun ve benzeri indirirken kullanım koşullarını okur musunuz?
Yo, niye bakayım ki?
Direkt indiriyor musunuz?
Ha evet.
Diğer soru. İnternet alışverişi ve mobil ödeme yapar mısınız?
Ha, yaparım her gün. Evet.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Size akıllı telefon kullanımı ile ilgili sorular sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsiniz.
Bir zarf seçer misiniz?
Güzel, güzel.
Mail ya da mesajla gelen linklere kontrol etmeden tıklıyor musunuz?
Hayır, kontrol etmeden tıklamıyorum.
Şimdi diğer sorumuz, fotoğraflarda filtre kullanıyor musunuz?
Fotoğraflarda filtre kullanmıyorum.
Diğer sorumuz, şarj aletinizi yanınızda taşır mısınız?
Evet, şarjım bitince kullanmak için.
Önemli bir konuyu mesajlaşarak mı, arayarak mı anlatmayı tercih edersiniz?
Mesajlar bazen kısıtlayabiliyor. Her ikisini de kullanabiliyorum. Çok önemli bir şeyse aramayı, birebir konuşmayı tercih ederim.
Günde kaç saat online oluyorsunuz? En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Evet, saat olarak ortalama 4-5 saat ama en çok kullandığım uygulamalar da WhatsApp ve Instagram ve Twitter.
Son sorumuzda sosyal medyada ne sıklıkla fotoğraf paylaşıyorsunuz? En son ne zaman selfie çektiniz?
Selfie hemen hemen 2-3 günde bir çekiliyorum. Fotoğrafı da post olarak ayda bir kez paylaşırım.
Hocam, bu projeye katkı sağladığınız için tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi akıllı telefon kullanımı ile ilgili röportaj yapmam gerekiyor. Bunu seninle yapabilir miyim?
Tabii.
Günde kaç saat online oluyorsunuz? En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Instagram'da, Facebook'ta günde 2 saat.
Diğer sorumuz, genelde telefonunuzu yüzde kaçta şarja takarsınız?
Sıfırlandığında şarja takarız.
İnsanlara düşüncelerinizi konuşarak mı yazarak mı daha iyi anlatırsınız?
Konuşarak.
Yanlışlıkla istemediğiniz birine görsel ya da mesaj attığınız oldu mu?
Hayır.
Son sorumuz, telefonunuzu gece uyurken nereye koyuyorsunuz?
Koltuğun üzerine koyuyoruz.
Röportajı bizimle yaptığınız için teşekkür ederim. Sizinle akıllı telefon kullanımı hakkında röportaj yapmak istiyorum. Yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki.
Şimdi zarf seçmeniz gerekiyor. Birinci sorum, yakınlarınızın bilmediği gizli bir hesabınız var mı?
Var, kullanıyorum.
Parmak izi ve yüz tanımlama kullanıyor musunuz? Parmak izi ve yüz tanımlama verilerinizi bir yerde de kullandığını düşünüyor musunuz?
Parmak izi ve yüz tanıma özelliğimin bir yerde kullanıldığını düşünmüyorum ama yüz tanıma ve parmak izini kullanıyorum.
Diğer sorumuz, internetsiz bir durumda ortamda ne hissedersiniz?
Birilerine ulaşamadığım için acil bir durumda panik yapardım.
Sosyal medyada hiç dolandırıldınız mı?
Hayır, dolandırılmadım, bilinçliyim.
Günde kaç saat online oluyorsunuz? En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
Sosyal medyayı kullanıyorum. Çok fazla oyun oynamayı seven biri değilim. 4-5 saat kullanıyorum çünkü sık mesajlaşan biriyim.
Röportajımıza katkıda bulunduğunuz için
Bizimle bir röportaj yapabilir misiniz?
Olur.
Bir tane zarf seçin. Yanlışlıkla bir görsel ya da mesaj attığınız oldu mu?
Olmadı.
Tamam. Diğer sorum. İnsanlar düşüncelerinizi konuşarak mı daha iyi anlatırsınız, yazarak mı?
Kesinlikle konuşarak.
Tamam. Bir diğer sorum. Yazışmalarınızda imla kurallarına dikkat ediyor musunuz?
Önemli bir yazı yazarken dikkat ediyorum.
Tamam. Genelde telefonunuzu yüzde kaçta şarja takarsınız?
%10.
%10. Günde kaç saat çevrimiçi oluyorsunuz?
Ortalama 6 saat.
En çok hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
YouTube ve Discord.
Röportajımız bu kadardı. Bize katıldığınız için teşekkür ederim.
Sizinle bir röportaj yapabilir miyiz?
Yapalım.
Tamam. Bu 5 zarfın içinden bir zarf çekmenizi isteyeceğim. Günde kaç saat online oluyorsunuz?
7-8 saat.
Tamam. En çok peki hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
WhatsApp, YouTube.
Tamam. Bunlara şimdi telefonunuzdan ekran süresine bakabilir miyiz? 3 saat 7 dakika. Tamam. Telefonunuzu gece uyurken nereye koyarsınız?
Şarja.
Mail ya da mesajla gelen linklere kontrol etmeden tıklar mısınız?
Yok.
Tamam. Telefonunuzu hangisinde ya da hangilerinde kullanmazsınız? Sinemada, tiyatroda, tuvalette, toplantıda, arkadaşlarınızla, ailenizle, derste, hepsinde.
Hepsinde.
Tamam. Sizce şifreleriniz güvenli mi ve bütün şifreleriniz aynı mı?
Hepsi farklı.
Tamam.
Yanlışlıkla sosyal medyada fotoğraf paylaştığınız oldu mu?
Yok olmadı.
Tamamdır. Peki en çok ne zaman selfie çekildiniz?
Dün.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizinle bir röportaj yapabilir miyiz?
Yapalım.
Tamam. Bu 5 saat önceden bir zarf çekmenizi isteyeceğim. Günde kaç saat online oluyorsunuz?
7-8 saat.
Tamam. En çok peki hangi uygulamalarda vakit geçiriyorsunuz?
WhatsApp, YouTube.
Tamam. Bunlara şimdi telefonunuzdan ekran süresine bakabilir miyiz? 3 saat 7 dakika. Tamam. Telefonunuzu gece uyurken nereye koyarsınız?
Şarja.
Mail ya da mesajla gelen linklere kontrol etmeden tıklar mısınız?
Yok.
Tamam. Telefonunuzu hangisinde ya da hangilerinde kullanmazsınız? Sinemada, tiyatroda, tuvalette, toplantıda, arkadaşlarınızla, ailenizle, derste, hepsinde.
Hepsinde.
Tamam. Sizce şifreleriniz güvenli mi ve bütün şifreleriniz aynı mı?
Hepsi farklı.
Tamam. Yanlışlıkla sosyal medyada fotoğraf paylaştığınız oldu mu?
Yok olmadı.
Tamamdır. Peki en çok ne zaman selfie çekildiniz?
Dün.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, bugün size röportaj yapmak istemiştim. İlk önce sizden bir zarf seçmenizi isteyeceğim.
Merhaba, hoş geldin. Ben kırmızıyı seçeyim. 5 kuruş fazla olsun.
Günlük olarak ne kadar telefonunuzu kullanıyorsunuz? Kaç saat? Ve en çok hangi uygulamaları kullanıyorsunuz?
Bakalım telefondan istersen.
Olur.
Kontrol paneli. Evet, ifşa oldum şu anda. <laughs> Ya bugün 3 saat 32 dakika kullanmışım. En fazla sahibinden WhatsApp, bir de saat uygulamasına girmişim.
Peki mail ya da mesajla gelen linklere kontrol etmeden tıklar.
Yüzde kaç kullanılıyor yazıyor.
Ya, tanımadığım ya da şüphelendiğim birisinden geliyorsa onu açmadan kapatırım, silerim.
Anlıyorum. Peki telefonunuzu gece uyurken nereye koyarsınız?
Siz söylerseniz ya uygulamaların bir şey şunlar şunlar.
Gece uyurken yatağımın altına koyarım, aşağısına koyarım.
Peki sizce şifreleriniz güvenli mi? Veya bütün şifreleriniz aynı mı?
Bütün şifrelerim aynı değil. Şifreleri de farklı kullanmaya çalışıyorum.
Sosyal medyada ne sıklıkla fotoğraf paylaşıyorsunuz?
Sosyal medyada fotoğraf paylaşmamaya çalışıyorum. Yani onların benim özelim olarak kalmasını istiyorum. Telefonu fotoğraf makinesi olarak kullanıyorum ama bunları sosyal medyada paylaşmıyorum.
Şimdilik lazım.
Telefonunuzu hangisinde veya hangilerinde kullanmazsınız? Sinema, tiyatro, tuvalet, toplantı, arkadaşlarınızla, ailenizle, derste veya hepsi.
Toplantılarda sessize alıyoruz. Aile ortamında kullanmamamız gerekiyor. Hani çocuklarla, aileyle kaliteli vakit geçirme anlamında kullanmamamız gerekiyor ama bunu ihlal ediyoruz.
Pekala. Çok teşekkürler. Sorularımız bu kadardı.
Ben teşekkür ederim. Güzel sorular.
Teşekkürler.
Hadi.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Seçer misiniz hocam?
Şunu alayım, araba çıkacağını düşünüyorum. Açayım mı?
Evet açın hocam. Ama bize bana vermeniz lazım.
Ne?
İster misin? Hocam şimdi ben size soru.
Evet.
İnternet üzerinde gördüğünüz haberlere hemen inanır mısınız?
Hemen atlarım. Hiç sorgulamadan hemen paylaşırım. Önce beğenirim, paylaşırım, sonra herkese gönderirim. WhatsApp gruplarında da paylaşırım.
Çok güzel hocam. Ama bunu yapmanız yanlış hocam.
Gerek yok çünkü biri paylaşmışsa zaten doğrudur, değil mi?
Ama ya yalansa dolandırıcıysa?
Yok canım, yalan olur mu? Niye paylaşsın?
Tamam hocam, soruyorum. Yazışmalarınızda imla kurallarına dikkat ediyor musunuz?
Boşluk bile bırakmam. Arka arkaya yazarım.
Hocam neden öyle?
Aa, yazdığım kişi okusun ya.
O da güzelmiş.
Düzeltmeleri o yapsın bir zahmet.
Tamam hocam, soruyorum. Yakınlarınıza sosyal medya şifrelerinizi veriyor musunuz?
Telefonumu bile göstermiyorum.
Uyandığınızda hemen telefona bakar mısınız?
Uyanmadan alıyorum telefonu.
Yanlış.